Kullanıcılar tarafından uzun süredir beklenen ve sanal gerçeklik alanına yön vereceği tahmin edilen yeni VR gözlük sürpriz bir şekilde tanıtıldı. Yeni sanal gerçeklik cihazı yapabildiklerinin yanında ilginç tasarımı ile de teknoloji severleri şaşırttı. Karma gerçeklik gözlüğü kendine özel bir işletim sistemi olan VisionOS'la beraber çalışıyor. Üst düzey teknolojisine de sahip olan gözlük sanal yaşam adına oldukça önemli özelliklere sahip. Herhangi bir kumanda olmadan çalışıyor. Dahası içindeki uygulamaları çalıştırmak için belirlenen nesnelere bakmak yeterli oluyor. Sağlıklı çalışmak için sadece bir odaya ihtiyaç duyan cihaz, aynı zamanda görüntülü konuşma gibi etkinliklerde kullandığı uzamsal ses teknolojisi sayesinde kullanıcıların sanki yanında sohbet ediyormuş hissine kapılmasını sağlıyor. Bu gözlük kullanıcının bulunduğu odayı adeta bir sinema salonuna çevirerek tasarım boyutunda lenslerin hemen üzerinde yerleştirilmiş bir düğme ile kontrol edilebilen Vision, şirketin verdiği söz üzerine kullanıcıların gözlerinin görülebileceği şekilde yarı saydam yapıya sahip. Gün içinde saatlerce kullanılabilecek olan cihaz rahatlık alanında da zirvede. Yeni Vision kullanıcıların konforu için üst düzey bir soğutucu ve 12 kameralı iç mekanın rahatsız etmemesi için konforlu kafa yastıkları da mevcut.